Bir de fitre var. Ramazan ayında, Ramazan ayına ulaşan bütün kadın, erkek, çoluk, çocuk, büyük, küçük herkes ne olur? Onlar bir fitre verir. İşte Diyanet İşleri Başkanımız açıkladı, başkanlığımız açıkladı. 40 lira değil mi bu sene? 40 lira, bir kişi 40 lira. Evde 3 kişi varsa efendim 40, 40, 40, 120 lira. Bu ihtiyaç sahibi olan fakirlere verilecek. Bu da ne kadar güzel bir nimet değil mi? İhtiyaç sahibi olanlar ne olur? Ne kadar Müslüman varsa onlar böyle fitre verdiği zaman o Müslümanların da fakir fukaranın da ihtiyacı giderilmiş oluyor. Fitre. Bunu başında da verebiliriz, sonunda da verebiliriz ama bayram namazından sonraya kalmayacak. İhtiyaç sahibi olanların ihtiyaçlarına göre artık Ramazan içerisinde önce de Ramazan'ın ilk günlerinde de verebiliriz. Bir de fidye var. Fidye de oruç tutmak istiyor, tutamıyor. Hasta. Ama sonradan tutma ihtimali de yok. İlaçlara bağımlı ya da efendim şöyle bir rahatsızlığı var, böyle bir düşkünlüğü var, ihtiyarlığı var. Artık o şekilde gidecek, ömrünün sonuna kadar oruç tutma ihtimali yok. Hep böyle olan kimseler için de İslam demiştir ki sen tutamadığın her bir gün için bir fitre miktarı, yani 40 lira demiştik ya, her bir güne 40 lira verecek. Dolayısıyla burada fidye deniliyoruz. Burada fidye deniliyor. Dolayısıyla fitrenin verilmesinde de, fidyenin verilmesinde de ne gözetiliyor? Fakir fukara, mazlumlar, mağdur olan insanlar gözetiliyor. Ramazan-ı Şerif rahmetiyle geliyor, bereketiyle geliyor ve sofralarımız şenleniyor. İhtiyaç sahibi olanlar da fitrelerle, fidyelerle, zekatlarla, sadakalarla, infaklarla, Ramazan kumanyaları vesaire bütün bunlarla da onlar da bereketlenmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan'ın bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.